Hmm, sabah olmuş. Alt kata ineyim bari ya. Tuğra ne yaptı acaba? Hemen alt kata ineyim. Gideyim hemen. Şöyle kapıdan dışarı çıkayım. Ay gideyim de Tuğra'ya bakayım. Gel gel. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
<laughs> Kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Bir dur gerizekalı dur dakika. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle evet Tuğra'yı gördünüz.
Yeni
Ee, evet arkadaşlar Tuğra benim kuzenim. Ya bismillah ne oluyor, üstüme çıkacak. <laughs> Çok heyecanlı arkadaşlar.
çok heyecanlıyım.
Tuğra benim kuzenim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onunla video çekeceğiz. Şehrimiz bu şekilde. Bir dakika.
Ama
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, devam ediyoruz. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün günlük yaşantımızı izleyeceksiniz.
ay
Bakalım. Biz bu arada Tuğra'yla komşuyuz gördüğünüz gibi. Çoktan bir dakika olmuş. O zaman başlayalım. Ay, sabah olmuş. Gideyim de dükkanımı açayım ya. Bugün çok güzel bir gün. Umarım komşum da gelir. Bugünlerde hiç para kazanamıyorum ya. Neyse. Evimin kapısı açık kalsın. Hem hava almış olur. Gideyim de bakkalı açayım. Hiç param yok ya. Ay gideyim bari. Heh, açtım dükkanı. Bakkal açılmıştır. Kasa kısmına geçeyim.
Bakkal açılmış, hemen gideyim.
Ay bekleyeyim. Üf kimse gelmiyor ya. Yine para kazanamayacağım. Uf.
Paracık, paracık.
Merhaba Tuğra. Hoş geldin komşum. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğinizi alabilirsiniz dükkandan. Dükkandan tövbe yarabbi. İstediğinizi alabilirsiniz. Bir. Ay istediğinizi alabilirsiniz dükkandan. Buyurun Tuğra Beyciğim.
Hemen.
Eşyalarımı da şu envanterimi yerleştireceğim ama envanterim dolu ya. Kasaya do ko koyayım en iyisi. Kasada şeyin ne işi var? Neyse. Envanterimi boşaltayım. Silah kalsın sadece. Tuğra Bey istediğinizi aldınız mı?
Sonra alıyorum bak.
Tamam.
Bakıyorum şunlara da burada neler vardı. Burada şunlar var.
Evet, orada eşyalar var. İstediğinizi alabilirsiniz.
Hmm. Ben bunları aldım. Zaten parayı da vermiştim.
Hı hı.
Şöyle bir tane de şundan aldım. Bunu çok seviyorum ben.
Ay teşekkür ederim.
Size bir tane hediyem vardı. Dur onu vereyim ben size.
Ay çok naziksiniz efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben hemen geleyim almaya.
Bakıyorum.
Evet.
Neredeydi o hediyem? Ha, burada. Öbürü nerede? Öbürünü de yarın vereceğim. Buyurunuz. Öbürü de yarına sürpriz kalsın.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Bir şey değil, kapınızı da sağ kapınızı da şöyle kapatıyorum.
İyi günler dilerim.
Bay bay.
Ay şuradaki paraları da koyayım ya. Ne kadar güzel şeyler vardı. Hemen şunları şuraya koyayım, doldurayım. Çok param var ya. Çok param oldu.
Bakkal açılmıştır.
Aa, bakkal açılmış.
At dükkanı.
Aa, dükkan açılmış. Hemen at mı alsam ama at almayı istemiyorum ki, atlarım var.
At dükkanı kapanmıştır. Gideyim de şeyimi alayım. Bakkalıma gideyim ya. Benim bakkalım nerede? Ya da dük dükkanı gelmişken dükkanı alayım.
Ay kek dükkanı açılsa ya. Ay kek dükkanı açılsa keşke. Canım da çok kek çekti ya. Ay gideyim de kek dükkanı.
Market açılmıştır.
Aa, market açılmış ya. Kek dük kek
Sır, istediğiniz sırrı alabilirsiniz de benim burada dopom gitmiş abi.
kek dükkana da sonra giderim.
Dopomu mahvetmişim ya. Dopomu ikinci tane dükkanıma harcamışım.
Ay ne kadar güzel ya. Dükkanınız çok güzelmiş. Güle güle kullanın.
Bir bakmazsanız ee, sorun olmaz değil mi?
Tamam, bakmıyorum, sorun yok.
Şöyle, şöyle manicikleri koydum, manicikleri.
Ay ne alsam acaba ya? Dükkanınız da çok güzel. Dükkanınız da çok güzel ha. Evet, ben bunları aldım. Bir tane böyle harita aldım.
Hı hı.
Sonra bu şey, bir tane pirzola buldum, ondan aldım.
Hı hı.
Bir tane de e, kartopun, kartopundan aldım.
Hı hı.
E, kaç para?
Durun, şuradan bir şey yaptım.
Ben paramı çıkarayım.
Hemen söyleyeceğim. Ee, bir zümrütmüş gibi.
Bir zümrüt.
Hı hı.
Ben size bir zümrüt bir de elmas veriyorum.
Tamam. Paranın üstü zaten hep yanımızdadır.
Hem para üstü gerek yok, gerek yok para üstüne. Sizde kalsın.
Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Ay, şuradan.
Sandık. O sandığım da dolmuş ya.
Ay. Ay gideyim de meyve suyu dükkanı açayım ya. Uf, çok sıkıldım.
Dükkan kapanmıştır.
Ay dükkan kapanmış. Neyse sonra gider yine açılınca. Aa, duyuru yapıldı. Kapandı diye. Şu menüyü elime alayım da. Aa, Tuğra Bey geliyor. Tuğra Bey hoş geldiniz dükkana.
Hoş buldum. Ee, ben bir tane pasta yemek istiyorum. Canım pasta çekmişti.
Oturun isterseniz ben size atayım şeyi.
Tamam.
Menüyü.
Tamam hemen.
İki bir. Bekle bekle. Evet, ben size e, menüyü verdim. Menüyü okuyabilirsiniz. Ne istiyorsanız bana söyleyin.
Tamam.
Burada bu arada kek satılmıyor maalesef. Sadece meyve suyu satılıyor.
He, Tamam. Kendi pastamı yaparım. Ee, ben bir tane limonata.
Limonata tamam.
Ee, bir tane de sos iskrimiz var mı?
İksir tamam evet var. Şarj krem.
Bir tane de sos iskrim. Bir tane de su olsun.
Tamam.
Su olsun ya. Gel ben gelirken çok susadım.
Limonata. Tamam hemen. Hemen hepsini getiriyorum. Hepsini aldım şu anda.
Tamam.
Ben size bunların şeyini de söyleyeceğim.
Ben size hemen sunu vereyim.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Siz kasaya gelip verirsiniz. İlk önce bunları için afiyet olsun size. Siz bana menüyü verin şu an ayağa kalkıp.
Tamam. Tamam durun.
Şunu size atayım. Suyu da oraya attım bu arada.
Tamam. Sunu şuraya atayım.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz kasaya gelip şeyi ödersiniz. Ben size söylerim.
Bu ne?
Tuğra içecekleri içtikten sonra. Ay bekledim bayağı Tuğra Bey. Umarım bitirmiştir yiyecekleri. Kasaya gel.
Ne istiyorsunuz?
Şey, e, şey ücreti isteyecektim.
Hemen tamam. Ülkesi söylüyorsun hemen. Somon.
Ücret üç tane altın.
Üç altın abi bu ne ya? Ben size hemen şuradan üç tane altın olsa.
Çok teşekkür ederim.
Tam olarak bir steak üç altınımızı veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Menüyü de şuraya koyayım ya. Ay, bugünkü işimiz de bitti. Artık evimin önüne gideyim.
Ben de evimin önüne gideyim ya. Şunları da basayım şöyle kendime. Şöyle seviye birazcık atlayayım.
Ay evimin önüne gidiyorum.
Seviyelerde atlamanın
<clears throat> Ay.
gittim. Şöyle.
<clears throat> Kapının önüne. Gel kapının. Beni kapının önüne hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız yine çekeriz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün bugünkü videomuz bitti ama eğer devamını isterseniz Tuğra'yla yine video çeker misin Minecraft falan derseniz kesinlikle çekeriz. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada bu dünya bize aittir. Tuğra da birazdan konuşmasını yapacak. Yani kopya falan değildir ama istediğiniz şekilde tasarımın aynısını yapabilirsiniz. Buraları da daha tanıtacağız bu arada görmediğiniz yerleri. Şimdi Tuğra söz alsın.
Arkadaşlar benim bir daha istiyorsanız e, yorumlarda yazabilirsiniz. E, belki bir gün ben de YouTuber videosu çekebilirim. Yani kendi YouTuber videomu açabilirim. E, bir de ben
Eğer kanalı olursa zaten ben duyururum arkadaşlar.
Hı? Bir de ben şey yapacağım arkadaşlar. E, isterseniz sizinle başka bir oyunlarda da video çekebiliriz. Mesela Roblox olabilir.
Bulaşabiliriz.
Yani istediğiniz şey P K X de olabilir.
P K X'de olabilir.
Çok doğru dedi. E, ben bu kadar yani.
Evet arkadaşlar, sizleri ikimizi çok seviyoruz. Dediğimiz gibi Tuğra'yı da kırmayın. Yazın yorumlara. Sizleri